Döşemealtı merkez. Koma gene var bak Gamze burada.
Yer genişlesine masada orada bir bok şey yok.
Her geldiklerine böyle fazlalıklardan alt katı döşersin. Halil Akyüz. Ha, teyzemgile giden yer.
Sınav var bugün.
P T T'nin orası işte.
Ondan mı kalabalık? Evet.
Direksiyon sınavı var.
Ha, burada oluyor zaten. Şey, Döşemealtı'nınki burada oluyor. Motorlar pazarın altında oldu. Hasangil oradan aldı. Dayıngil. Bir de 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 Dedektaş burada da varmış.
Dedaktaş bak burada açılmış.
Bak biz sağımıza solumuza baksak da unutuyoruz bir daha gelinceye kadar.
Açılmış bak Gamze.
Şu ışığın oradan döneceğiz. Sanırım orayı yığmalar. Evet.
Ben burada biliyorum.
Aha, yığmalar burası. Ya da öteki mi bu mu? Neyse bu değilse bile
Aradan çıkarırız ya.
şey yaparız. Sanki bu değil, bu değil. Yanlış girdik. Bir öteki. Girince fark ettim. Şurası yoktu. Bu dönüşü yasak mı?
Ulan niye sağ
Tamam buradan. Bura ha, hastanenin yanında mıyız biz? Bakayım.
Hastanenin oraya geliyoruz. Ta hastane aşağıda. Öyle değil mi?
Şurada bir yerde olması lazım.
Ya da geçtik hastane.
Şuralarda bir yerde olması lazım.
Ta hastane heye yazıp duruyor.
Ha evet.
Hastanenin önü değil mi?
Aha, hastanenin yanında.
Önüydü ya yığmalar.
Bir de devlet hastanesi yapılıyormuş buraya. Tam nereye yapılıyor bilmiyorum.
İşte hastane termosos bura.
Ta öteki yola gideceğim.
Dur dur gelen giden olur.
Evet. Termosos, özel Termosos Hastanesi.
Bunun etrafında çok aradık da bulamadık değil mi?
Yok.
Değil mi?
Yok. Bunlar olsa bunlar da güzel.
Bulamadık o zaman. Aynen. Buralarda bulamadık.
Şimdi hiç bulamazsın gari. iki milyon, üç milyondan aşağı yok.
Evet. Bucakta bile öyle olmuş gari her yer.
Buralara çok baktık Gamze. Her yere baktık buralara.
Çift yol olacak değil mi gittiğimiz?
Bulamadık.
Çok tura.
Daha oraya ana yok.
Bir gün akşama kadar tavaf ettik burayı. Döne, her önü, önüne sokağa girdik, boş var mı? Satlık var mı?
Bak ne güzel ev var işte. Daha her tarafı portakalla çeviriyor.
Bura mı?
Bura bura. Sosyal güvenlik kurumu bura.
He.
Bana buradaymış sigorta. Antalya'ya gitmene gerek yok. Hepsi var burada.
Döşemealtı Yığmalar pazarına geldik. Şu erik mi?
Aynı aynı. Daha otuz lira.
Şu kuru erik değil mi şunlar?
He erik.
Ne kadar bunlar? Şu kuru erik ne kadar?
Tamam, buyurun ablam.
Şu bu erik mi şu?
Evet.
Ne kadar kilosu?
iki yüz.
iki yüz. Öbür taraftaki ne?
Bu da.
Abi
Daha orada arsada boşta da.
O yanda.
Buyurun buyurun, salatalıklar tarla.
Bunlar ne kadar? on beş lira. on beşmiş, bir soralım.
Tamam al onu.
Bu ne?
on lira. Ha orada pardon.
Pikan cevizi bu mu?
Ceviz.
Pikan cevizi o mu?
Yeni çıktı ha. altmış beş var bilmiyorum.
Patlıcan beş lira, kurutmalık.
Alacak mı alacağım? Var ya aldın ya.
Ben burada öbür pazar aldım.
Fıstık ne kadar?
yetmiş.
yetmiş.
Biber otuz lira.
Ne kadar zeytin? kırk T L. Kavuncu dışarıda da var. Git sor bak kaç tane var ama öbür, öbür tarafta dolu. Oraya da soralım. Gel hem dışarıdanlara bakalım. Çok kalın bunlar da. Ne kadar pırasalar? Fidanlar ne kadar pırasa? O da çok kalın. on tane ancak var içinde. Alalım.
Hani mandalina?
Şurayı bir sorsun gelsin baban da kaç para? Ben bir çekim yapayım öyle. Köy pazarı. Arkadaşlar yığmalı para, yığmalar pazarındayız. Şöyle bir göstereyim herkese. Hadi gelin. Üzüm ne kadar? kırk liraymış. Kapatacağım. Ne kadar?
Onlardan haberleşip ben alırım. Süpersin valla.
Pırasa fidanı arıyorum. Biraz hızlı geziyorum. Başka yere gideceğiz.
On dört lira tamam olsun. Bir tane daha koy.
Ne çabuk buludun beni.
Önündeyim.
Gel. Millet nerede? Gel Hasan. Kereviz yiyecek mi? Kereviz var pazarda.
Hadi işiniz bitse gidelim hadi.
Onlar aldı mı karpuzu? Karpuz kavun alacak. Ben de pırasa fidan alacağım. Ne kadar zeytin? elli. elli. Çektim biraz. Bu fıstık ne kadar?
Mandalina diyor.
Normal bir daha.